Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Karaca'da şahane indirimler var. Bir alana bir bedava fırsatları, yepyeni ürünler gelmiş, yeni koleksiyonlar gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçiyoruz. Hepinize keyifli seyirler.
Ha?
Çift kişilik nevresim takımı iki bin T L'ymiş. İkinci ürüne kasada yüzde elli indirim diyor.
Aa, çok güzelmiş. Baksana. Karaca Home'a geldik. Şöyle bir bakalım.
Bu da iki bin, yine ikinci ürüne yüzde elli indirim.
Çok güzel.
Şunun rengine bak.
Hmm, şahane. Dur bakalım bunun fiyatı ne? iki bin lira. Bu da pike hediyeli nevresim takımıymış. Pikesi hediye olarak geliyor. Çok güzel. Bak şu arkadaki daha güzelmiş.
Şunu gördün mü?
Tamam, ona bakalım.
Yatak örtüsü çeşitlerinde bir alana bir hediye bin lira beş yüze geliyor yani.
Ha, bu beş yüz lira.
Hı hı.
Çok güzel. Çift kişilikmiş bir de bak şöyle. iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri var.
Şunlar da bir alana bir hediye altı yüz, yani üç yüze mi geliyor?
Bunlar üç yüze geliyor. Şunlar. Tanesi üç yüz lira bunların. Şöyle ölçüsü mü bunların?
iki yüze iki yüz otuz diyor.
Tamam, çift kişilik. Bak bunlarda da bir alana bir hediye var. bin iki yüz lira, altı yüze geliyor bu da. Müslim e, yavruazı. Ne bu? Yatak örtüsü mü?
Aynen pikeymiş. Müslim pike yazıyor.
Pike.
Şunları gördün mü?
Pike. Aa, kaç para onlar, ne kadar güzel.
Bak.
Onlar da çift kişilik pike takımı. Bir alana bir hediye var. Bakayım ben onun fiyatını, şurada yazar.
Şu değil mi? Çok güzel. Bir döndür bakayım.
Bak şunun ne kadar?
iki bin beş yüz diyor. iki bin beş yüzün yarısı bin iki yüz falan gibi.
bin iki yüz elliye geliyor.
Tamam.
Ha, güzelmiş.
Şu üstteki şahane.
O da ay ona çok bayıldım. O çok güzel ama fiyatını bilmiyorum o tepede.
Ha, tamam işte şurada var onlardan.
Nerede var? Ha, şunlar.
Ha ondan yokmuş da tamam. Ondan yokmuş.
Bir, o düz olan işte.
<laughs>
Bunlar da şey. Bu, tamam bunları söyleyelim. Bunların fiyatı bin iki, bin, iki bin mi?
iki bin yazıyor.
bin liraya geliyor bu.
Ay şu ne kadar güzelmiş ya.
Bunda ne kadar var? Sade pike takımı.
Pike, çarşaf, yastık kılıfı.
Heh, takım olarak işte.
Takım.
Şu güzel bak, şu elimde var ya.
Hmm, kırmızı çiçekli.
Şu şu. Şuna bir bakalım. Şu güzelmiş bak. Şunu gösterelim. Kalpli de var bak orada.
Şu.
Hmm. Bir de sarı var. Dur o sarıyı da gösterelim. Bak şu arkada. En güzellerini arkaya koymuşlar. Bak.
Çok güzel ya pikeler.
Şu var. Bir de öyle.
Bunda bir alana bir hediye var. Bunun fiyatı ne kadar?
iki bin.
iki bin. bin liraya geliyor yani bunlar. Şöyle gösterelim şöyle modellerini. Bir sürü çeşit var baksana. Şundan almıştık biz. Vardı bizde. Şundan aldık. Çoğu var bizde bu nevresimlerin. Kullanıyor musunuz siz? Memnun musunuz bu nevresimlerden? Bak şöyle göster.
Çok güzel şu.
Aa, bunlar çok güzel. Şunlardan bak. Çok güzel. Şu, şu, şu senin beğendiğin çok güzel. Hmm. Şöyle bak kalpli nevresim takımları var. Bunlar ne kadar bakalım.
iki bin altı yüz diyor da kasada yüzde on beş inecek.
Evet. Güzel. Şu siyah beyazına bak ne kadar güzel. bin üç yüz liraymış. bin iki yüz doksan dokuz lira harika bir. Bak şey yazıyor. Nevresim takımlarında ayrıca bir de yüzde on beş indirim oluyormuş. Onu da söyleyelim de.
Şunlara bak.
Şunlar da çok güzel. Bakayım onların fiyatı ne?
Aynıdır herhalde ama bir bak bakayım.
Bir bakalım gene arkasında yazar. Ne kadar?
bin beş yüz aynı değil.
Aynı değilmiş. İşte bu daha güzel bunun fiyatı şunun.
Hı hı.
Bunlarda da bir, e, bir alana bir hediye varmış arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadar? Şöyle baksana şu kenarda. Şurada yazıyor.
bin beş yüz.
Yani aa, ne kadar uygun. bin beş yüz'e yedi yüz elliye geliyor.
Şöyle yedi yüze geliyor. yedi yüz elliye geliyor.
Vallahi süper. Hiçbir yerde bulamazsınız. Bir de Karaca'nın markası. Bak şöyle Karaca'ya çok güzel yeni tabaklar gelmiş arkadaşlar. altı adet. Fiyatı bakacağım ben şimdi. Mutlaka birisinde etiket vardır. Dur bakayım.
Bakalım arkasına.
altı yüz elli lira.
altı tanesi altı yüz elli.
Aynen. Evet. Bunlar da yeni gelmiş. Bunlar da altı yüz elli lira. Çok güzel tabaklar gelmiş ha. İyi, iyi ki geldik.
Altılı.
Bunlar altılı. Yani yüz liraya geliyor tanesi. Hatta yüz on liraya falan geliyor. Tabakları çok güzel arkadaşlar. Ben hepsini Karaca'nın tabaklarını çok kullanıyorum. Memnunum. Sizler de memnun musunuz? Hani yorumlara yazarsanız herkese bir fikir olur. Bunlarda da iki al bir öde var arkadaşlar. Yani bir ta-, iki tane alıyorsunuz, bir tane ödüyorsunuz. E, yüz yirmi dokuz lira fiyatı bu şekilde.
yüz yirmi dokuza iki tane alıyorsunuz yani.
Aynen aynen. Bir, bir, bir tanesi bedavaya geliyor. Onu da söyleyemedim. Şu da, şunun güzelliğine bak. Şöyle. Çok güzeller. Baksana şunların renkleri.
Aynen.
yüz otuzun yarısı kaç? İşte o kadara. yüz on beşe geliyor. Yok. yüz otuzun yarısı işte yarısı. Ne kadara geliyorsa. Şu moru da gösterelim.
altmış beş.
altmış beşe geliyor. Birden hesaplayamadım. Şöyle altmış beş T L'ye geliyor. Bence iyi. altmış beş T L'ye böyle güzel bir tabak alıyorsunuz. Ha, bardak alıyorsunuz. Şunlar da var bak yeşil. Onları da göster.
Aha, gösterdim.
Güzelliğine bak. Rafta belli olmuyor ki.
elli dokuz.
Heh. Şöyle çok güzel tepsiler gelmiş. Fiyatları da elli dokuz T L. İyi bence elli dokuza şunlar. Değil mi?
Hı hı.
Bak şöyle çeşitlerini göstereyim size.
Şundan bizim var. Bir değişiği almıştık. Güzel oluyor bunlar. Kullanışlı oluyor. Bilmiyorum yani. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir size gösterelim.
Şunlar da güzel ha.
Hangiler? Ha.
dokuz yüz. Dur çıkarayım.
Çıkar.
Ay bu cam.
O camdır. Dur. Şöyle bir bakalım. Ağır. Kapağını açayım. Bu şekilde.
Cam bunlardan.
Altı porselen ama şu.
Kahvaltılık. Hı hı.
Bir dakika.
Şu rengi de var.
İşte o pembe güzel. Heh, bak. Bence bu daha güzel. Şu. Ben bunu beğendim.
Güzelmiş evet.
Alsam ben şunu alırım. İki al, bir de var. Güzel. Güzel bir indirim olmuş. yüz elli lira. yüz ellinin yarısı yetmiş beş. yetmiş beşe geliyor bunlar. Şöyle gösterelim modellerini. Şöyle bu sunumluk değil mi böyle?
Hı hı.
Şöyle. Bunlar var. Bunları indirime koymuşlar arkadaşlar. Şöyle.
Şu ne? iki yüz elli.
Bu indirimde mi? Bak şunlar indirimde. Sirke çekmişler. iki yüz otuzdan yüz seksene inmiş bu. Bak ne kadar güzel ya. İçine bir şeyler doldurmuşlar bunu. Sim.
Bu ne? Bu da mı bardak mı?
O ne öyle?
Kavanoz mu? üç yüz yazıyor.
Ampul mü ne o?
Ama bu şeklinde bardak ya da kavanoz galiba. Bardak olması lazım. Kavanozdan bir şey sığmaz.
He. Bakayım. He. Şöyle.
Ne bu anlamadım.
Tuzluk tuzluk bence.
Ha öyle bir şey mi?
Bilmiyorum valla ben de anlamadım. Ne bu?
Yazısı da etiket de çok iyi okunmuyor, o yüzden anlayamadım.
Etiket de yok da valla. Şimdi siz biliyorsanız lütfen bize yazın. Biz çözemedik bunun ne olduğunu. üç yüz lira.
yüz yetmiş dokuz lira ikili Amerikan servisler. Bakalım şöyle.
Hmm, bak onun. Şöyle. Şu ne kadar?
Aynı, hepsi aynı.
Şunlar güzel ha. Ben şunları beğendim.
O dörtlü, o farklıdır fiyatı.
Dörtlü bunun fiyatı ne?
Dur bakayım. üç yüz.
Çok güzel. Alsam ben şunları alırım. Bak şöyle isterseniz fazla da alabilirsiniz. Fazla da var burada. sekiz tane var.
Bak bunlar da çok güzelmiş. Şuraya da bakalım.
Şu mu yoksa? Şu.
Evet galiba. yirmi iki parça kahvaltı seti. Evet iki bin.
iki bin lira işte.
Hı hı.
Böyle.
Şöyle bak göstereyim.
Güzel ama baksana çok hoş.
Aynen. Setmiş bu.
Tabağı var.
Ben de diyorum altında niye etiket yok?
İşte ben gördüm takım olarak satıyorlar. Bak bunlar da altılı iki yüz seksen T L'ymiş. Bunlar da çok güzel. Kahve yanı bardağı. Bak şu renklerine bayıldım.
Evet. Çok hoş.
Çok güzel duruyor. Bak onun şu rengi de var. İsterseniz bu, bunu da tercih edebilirsiniz. Böyle her çeşit var. Fincan takımları ne kadarmış? Bunlara bakalım. bin lira mı bu?
Evet.
Yok.
altı yüz, altı yüz.
altı yüz.
altı yüz.
Yanlış görmüşüm de. Bak mesela şu sade takım e, on iki parça altı yüz lira. Bence iyi.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen.
Benim hoşuma gitti model olarak. Sade bir takım. Şunlar ne kadar acaba? Bunlar, bunlar da belki aynıdır. Çünkü aynı yere koymuşlar.
Etiketi yok ama onları bilmiyorum.
Dur bakayım, bulursak etiketini söyleriz. Bak bunlar da çok güzel.
Bak şu takım da çok güzel. sekiz yüz liraymış. Bambu tepsisi var. Şöyle bambu tabakları var. on, on iki parça altı kişilik. Güzel. Buna bayıldım. Çok güzel. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Fiyatını altı yüz mü?
altı yüz. Hı hı.
Kaç tanesi?
Bu şekilde işte.
Çok güzel.
Kaç?
üç kişi.
on iki parça. altı kişilik.
on iki. Çok güzel. Şunu çok sevdim.
Bak. Hepsi de ayrı renkli.
Bak şöyle var, şöyle var, şöyle var. Çok güzelmiş bunlar.
Yeni bunlar gelmiş.
altı kişilik kahve fincan takımı. Evet. Dediğimiz tencereyi bulduk arkadaşlar. Bunu çok sevdim ben. Fiyatı ne kadardı?
Ee, ver çevireyim göstereyim, beş yüz otuz lira.
Hı.
Şöyle göstereyim, beş yüz yirmi dokuz lira.
Fiyatı da güzel.
Ben daha pahalı beklerdim bunu.
Çok döküm döküm.
Çünkü böyle döküme benziyor değil mi?
Hı hı. Bundan size eski videolarımızda çok göstermiştik. Burada bulunca şaşırdık.
Yani birkaç yıl oldu yani. Bayağı ilk çektiğimiz zamanlarda falan vardı bu.
Evet, çok gösteriyorduk bunu.
Evet.
Bunların büyüğü de vardı, orta boyu vardı. Ama
Şimdi bu bunu bulmuşken hemen gösterelim dedik.
sizlere de bir gösterelim istedik. Belki yeni katılan e, izleyicilerimiz vardır. E, onlar için de gösterelim. Onlar hı, güncel fiyatı bu.
Aynen, güncel fiyatı da bu şekilde.
Daha eski videolarımızda da gösteriyorduk bunlardan. Çok güzel ama bayılıyorum ben bunlara. Şöyle. Çift kişilik fuşya rengi e, yatak şeyi var. iki bin lira bunlar. Yatak örtüsü, e, bir de yastık kılıfı var.
Hı hı, set.
Set olarak. Bak şu da çok tatlıymış şunun rengi. Sanırsam bunların hepsi iki bin. Bak şöyle. Şu ne? Bak şurada da çok güzel bir şey var.
O farklı bir şey ha. Acaba ne o?
Evet.
Dur dur, fiyatı var.
Var mı?
Ee, iki bin T L battaniyeli e, nevresim takımı mı acaba bu?
Hmm. Aa, çok. Evet evet, battaniyeli, kapitoneli, bir de altında nevresim de var.
Kapitoneli takım. Hı hı.
Ben olsam ben olsam şunu alırım.
Baba bayağı çok yani.
Daha çok e, ürün var.
Evet.
Daha çok şey var. Bunun gibi bir tek değil yani.
Bunlar da üç binmiş.
Bunlar da üç bin.
Bu sarı.
Hmm. Çift kişilik sarı rengi üç bin lira. Şunlar tamam.
Şöyle farklı. Onlar da üç bin. Aynı model. Sadece renkleri farklı.
Tamam.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle yastık kılıfları var. iki adet üç yüz liraymış. elliye yetmiş e, Karaca Home'un bir ürünü. yüzde yüz e, koton, pamuk. O yüzden pahalı biraz ama kaliteli yani.
Bunlar sade renkler. Bir de şöyle desenliler var. Şunları gördün mü?
Tamam. Onları gösterelim.
Ay bunlar şey çok güzel ama sarı... Dur alacağım onları.
Dur alırız onu.
Sarah Anderson'mış markası. Bu daha ucuzdur.
Bu daha uygundur.
E fiyatı yok.
Ama nerede? Fiyatı nerede bunun?
Neyse. Şöyle.
Çünkü onlar marka olduğu için biraz daha fiyatları yüksek.
Hı hı. Dur şunu da koyayım. Ama şeyleri güzelmiş desenleri.
Dur dur bir şey daha var şurada.
O masa örtüsü.
Şöyle bak masa örtüsü var. yüz kırka iki yüz. İnşallah fiyatı vardır.
Ya, varmış ama okunmuyor. Etiketi şey olmuş. Ha şurada okunuyor.
Şurada.
dört yüz doksan dokuz beş yüz.
Hı, beş yüz lira bak bunlar da. Bunların da böyle. Bunları da göstermiş olalım. Şu bak şöyle bir tane bir şey var.
Bu da Sarah Anderson'ın ikili ama bunun da fiyatı yok.
Bunlar uygundur arkadaşlar.
Bana da öyle geliyor. Karaca göre daha uygundur.
Öğren, öğrenince yazarız. Şöyle çok güzel bir e, şey var. Tak, nevresim takımı var.
Nevresim takımı.
bin üç yüz lira. Şöyle açık şeklinde koymuşlar. Çok güzel görünüyor.
Bak.
Şöyle etiketini göstereyim.
Onun farklı.
Bir de arkadaki de çok güzel.
Bak şöyle farklı renkleri de var. Şurada var. Ne güzel renkler. Harika ya. Çok güzel şu. Baksana. Duruşu.
Şunlar
Tamam, onları da söyleyelim.
iki bin beş yüzden bin beş yüze düşüyormuş bunlar.
Aa, bir de indirim var. Bu da nevresim takımıymış. Çift kişilik nevresim takımı. Şöyle düz bak.
Hı hı.
Açığı da var yukarıda. Şöyle gri bir şey. Çok güzel dokuları.
Bunlar da yine iki al bir ödeymiş.
Tamam.
yüz yirmi altmışa geliyor.
Tamam. altmışa geliyor.
Şöyle şunlar yüz elli, e, yarısı yetmiş beşe geliyor.
Tamam.
Şuna bakalım mı? Ama dur.
Ama nasıl tabii dikkatli yap, şu kupayı falan devirme.
Tamam tamam. Yok.
Hı. Güzelmiş.
Aa, etiket yok.
Etiket mi yok? Tamam, neyse.
Hayır. Neyse bulursak söyleriz.
Boş ver.
Başka ne var farklı?
Şimdi hepsini tek tek söyleyemeyiz tabii. Bunu ellemeyelim. Biraz sıkıntı. Bu şekilde yani göster şöyle modelleri. Şunu göstereyim bak, şu kolay. Şunun fiyatını bir göstereyim de en azından. dört yüz lira arkadaşlar.
iki yüze geliyor yani.
iki yüze geliyor.
Ay şu tencereye bak anne.
Aa, çok tatlı. Dur onu bir söyleyeyim fiyatını. sekiz yüz liraymış, dört yüze geliyor.
Onda da bir artı bir yazıyor ama.
Ne demek yani?
dört yüze geliyor yani, bir yanı bir bedava.
Heh, işte onu diyorum ben de. dört yüze geliyor.
Şu kırmızı tencere. Aa, etiketi yok.
Aa, en güzeli de bu. Var işte, içinde buldum. bin üç yüz lira. bin üç yüzün yarısı kaç eder? yedi, altı yüz elli eder.
yedi yüz elli mi? altı yüz elli.
Yani şu gördüğünüz tencere altı yüz elliye geliyor.
Bunların hepsi bir alana bir bedava.
Şu kaseyi söyleyeyim. iki yüz yirmi dokuz lira. Çok da güzel.
Ay şunun rengine bakar mısın anne?
Bak.
Şu çok güzel.
Hmm. Bak şunun kasesi de var.
iki yüz, üç yüz, yüz elliye geliyor yani.
Ha, iyi, yüz elliye geliyor. Bence bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. En sevdiğim renk bu.
Süper.
Süper.
Bir de onların mavisi de var. Onu da şöyle bir göstereyim. Fiyatları söyledik zaten. Bak o tencerenin mavisi.
Hı.
Şöyle.
Arkadaşlar indirime girmiş. Ee, şey değil mi bunlar? Pike hediye.
Pike hediyeli nevresim takımı.
Heh, iki binden bin yedi yüze inmiş arkadaşlar. Ay çok güzel. Şuna bayıldım ya. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Çarşafını falan da göstereyim size. Şunlara bakar mısınız?
Çok kaliteli işlemesi.
Çok kaliteli, çok güzel. Bir de üstelik bir de indirime girmiş. Şu yeşili de bir gösterelim. Bak bu da çok güzel. Şöyle çarşafı sarı. Çok uyumlu birbirine. Bak neleri var. Nevresimi var, yatak çarşafı var, volanlı yastık kılıfı var. Bir de üstelik bir de pikesi var. Pikesi hediyeli. iki yüze iki yüz yirmiymiş pikesi. Şöyle görüntüsü de orada. Şunlar var. Şu kahverengiler. Bunlar da çok güzel. Kahverengi değil, kiremit rengi. Şu. Şöyle güzel. Kahverengiye de benziyor da. Şu var. Dur şunu da göster. Bak ne kadar güzel. Harika. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hepsi pike hediyeli. Bunlar çok şahane.
İndirimde.
İndirimde şu an, bilginize. Bak şunlar da nevresim takımıymış arkadaşlar. Karaca Home'un. iki bin beş yüz lira mı?
Evet.
iki bin beş yüz lira.
Çift kişilik.
Çift kişilik. Nevresimi var, yatak çarşafı var. Volanlı yastık kılıfları var. Şöyle.
Bak etiketi şurada.
Ama rengine bakar mısınız?
Ya zaten arkasında da yazıyormuş, tamam.
Harika. Şurada yazıyor zaten.
Aa.
Onun farklı rengi de var. Pembiş. Onu da gösterelim. Bak bunun rengine bak. Ay en sevdiğim renk. Ne kadar tatlı.
Şahane ya.
Bak bir de gri var orada. Belki gri de sevenler olur.
Ay yıkılacak anne.
Bir de sarı var.
<laughs>
Tamam, onları alma oradan.
Tamam. Çünkü şurada şey var.
Göster sadece. Evet.
Ha, burada bir tane jakarlı pike varmış. Bak bunu da gördüm ha. Dur.
Dur onu da gösterelim.
O zaman bunu bir alalım.
Tamam.
<laughs> Gel şunu bir yatağın üstüne koyalım.
Sen bunların resmini çektin mi?
Çekeceğim birazdan.
Güzel. Bakayım. Aa, şöyle jakarlı pike bambu.
Bu pike. Hı hı.
Ay çok güzel bu.
Şey fiyatı var mı ya?
Bakalım altında var mı?
Hmm, bu tarafta yok, bu tarafta yok.
Kenarında.
O tarafta var mı?
Burada da yok. Allah'ım.
O zaman fiyatı yok.
Bulunca yazarız ama çok güzel bir pike. Tek kişilikmiş bu. Jakarlı bambu. Yani belli yani güzel olduğu zaten.
Bak güzel bir takım.
Aa, süper. Kaç para acaba fiyatı?
Buraya koymuşlar. üç bin beş yüz yirmi dört parça.
Bak bu yemek.
E bir şey değil mi? İyi bu üç bin beş yüze.
Tabii yirmi dört parça bir de. Bir de Karaca arkadaşlar. Karaca'nın tabağı. Bunun üstüne yani marka görmüyorum ben. Ben çok seviyorum Karaca'nın ürünlerini. Home olsun, e, böyle şey olsun, tabak çanak. Hepsi kalite yani. Tabakları çok güzel.
Bu da şey yemek takımı ama.
O ne kadar ki?
bin sekiz yüz yirmi dört parça.
Güzel. bin sekiz yüz.
Bu da yeni.
Bunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir bakalım bunları da. iki yüz kırk dokuz lira. Acaba bunlarda bir alana bir bedava var mı?
Baktım da yazmıyor öyle bir şey ya etikette.
Tamam, tamam.
Şunlar ne kadar güzel anne.
Evet. Aa, şunlar da güzel.
Bu da iki yüz.
Bu da yüz elli lira. Bu daha uygun ona bakaraktan. Çok güzelmiş ya.
Şunlara bak.
Allah'ım süper. Onları alamayız ama çok havada.
Aynen öyle gösterdim yani.
Tehlikeli. Göster de. Şöyle bak güzel bir e, fincan.
Figürlü şey var, fincan.
Bu da yedi yüz lira. İki kişilik mi?
Hı hı.
Hı hı. Bak şöyle. Şöyle. Bu da yeni gelmiş. Bir de şu var.
Bu da zebra.
Ze- zebra. Allah'ım.
yedi yüz lira aynı fiyat.
Bu da mı yedi yüz lira?
Hı hı.
Çok da güzel. Baksana. Şöyle. Değişik bir fincan daha bulduk. Şöyle insan yüzü var. Bunun fi-, insan figürü var. Bu kaç paraymış? beş yüz lira. Bunun fiyatı da beş yüz. Bilmiyorum, beğendiniz mi? Şöyle çok güzel bir e, fincan bulduk. Böyle çay, kahvede tüketebilirsin, çay da.
Bir bakalım fiyatına.
Fiyatı ne kadar ki?
Ha yok.
Ama çok güzel. Fiyatını bulursak yazacağız. Şöyle bak standlı fincan takımı var. altı adet, altı kişilik. Fiyatı bak onu da göster.
altı yüz elli lira.
Şöyle bak saklama kapları da gelmiş. Bunlar da hoşuma gitti. Şöyle bak içi de bayağı büyük gördüğünüz gibi. Şimdi onu niye açamadım ben? Heh, açtım. Bunların altı adeti üç yüz liraymış.
Şöyle.
Gösterelim. Şöyle çıkarsan onu.
Bak.
Böyle.
Şöyle set halinde bak. Şu altındaki de şöyle büyük.
İçinde. O büyük. Şunlar.
Şu büyük olan, bir de şöyle dört tane de bunlar.
E beş, beş oldu.
Bir de şu var.
Ha bir de bu var. <laughs> Bunu unutmuşuz, tamam ha.
altı adet işte şöyle. Şöyle şu şekilde üç yüz lira.
Güzelmiş.
Bence iyi, güzel de. Şöyle bak kavanozlar var. Bunlar da altı adet arkadaşlar. Fiyatı dört yüz T L. Bak şurada üç tane daha var. Sarısı da var bunun. dört, dördü mü acaba?
Ya okuyamadım ki, anlamadım.
Ha ben
dört yüz ama hangi kaç tanesi anlamadım.
evet. Onu pek belli olmuyor. Silinmiş çünkü. Ama onun sarı rengi de olan da var.
Hı hı.
Bak şu da çok güzel. Bu da yeni gelmiş. bin liraymış. altı kişilik güzel bir fincan takımı.
Şu da güzel ama bunun fiyatını bulamadım.
Bulursak şey yaparız. Tamam, onu da buluruz belki fiyatları. Şöyle üçlü saklama kabı var. Şöyle e, sızdırmaz güvenli kullanım diye yazıyor. üç yüz yetmiş dokuz lira. Bunu ben ilk defa görüyorum. Şöyle kenarlarından kilitli.
Hı hı.
Gayet güzel bir ürün.
Şu da farklı.
Tamam, onu da söyleyeyim. Bu ne kadarmış?
Oval.
Beşli e, saklama kabı.
Yazıyor şurada, dur. yüz yetmiş dokuz lira.
Ha, oval. Bunun böyle ben biz dikdörtgen şeklinde olanı almıştık.
Hı hı. Şu ölçülerini de göstereyim mi? Şurada, şurada.
Göster. Şurada mı? Ha. Göster. Bir buçuk litre. İşte bak ölçüler burada zaten. dört nokta sekiz en büyüğü. Bu şekilde. Yemek takımı alanı arkadaşlar. altı bin dört yüz liraymış bu yemek takımı. E, çatal, kaşık, bıçak seti, seti de hediye oluyormuş. Bak şöyle yirmi dört parça beş bin liraya geliyor şu gördüğünüz ürünler. Bunlar da hediye. Çatal, kaşık, bıçak seti de hediye oluyor.
Hı hı.
Toplam beş bin lira ödüyorsunuz.
Şu iki şey alıyorsunuz seti.
Şu, evet.
Güzelmiş.
Güzel tabii.
Şöyle on iki kişilik seksen dört parça çatal kaşık bıçak takımı var. Bu da üç bin beş yüz liraymış.
Bak şöyle açıklarını da koymuşlar. Kepçesi var. Şöyle gayet de güzel bak.
Bir şey diyeceğim. Bunlar servis şey değil mi?
Evet, servis seti.
Acaba bunların fiyatı nedir? Aynı şey mi?
İşte bence içinde hepsi.
İçinde mi acaba? Ya çatal kaşıklar işte burada da.
Çatal kaşıklar burada. Bunlar da servis seti. Kaç parçaymış? on iki kişilik seksen dört parça.
seksen dört belki de içindedir, evet.
seksen dört parça olduğuna göre bunlar da içinde.
Aynen, bence de doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Bak bunlar da dört yüz kırk dokuz.
dört yüz elli lira. Şu kek kalıpları böyle çeşit çeşit var. Ay şöyle şu şekilde. Hepsi dört yüz elli lira.
Şunların şeyine bak.
Hmm, bunlar da farklı bak.
Evet, değişik.
Değişik modeller var. Arkada da var. Senin gösterdiğinin farklı renkleri var. Yumurta gibi.
Bu çaydanlık takımı da altı yüz liraymış. Güzelmiş bu.
Güzel güzel. Küçükleri ne kadar?
Onlarınkini yazmıyor. Bu da bin liraymış.
O çaydanlık güzel bence, şu büyük olanı.
Ee, kışlık yatak örtüsü seti. Kasada yüzde yirmi beş indirimle üç yüz, bin üç yüz elli liraya geliyor bunlar da. Şöyle açığı var. Ne kadar güzelmiş. Şu rengi var. Gri var.
Bir de böyle beyaz.
Şöyle beyaz var. Çok güzel ama değil mi?
Şu kenarları çok hoşuma gitti.
Şey fırfırlı.
Fırfır gibi.
İşte bunu yapmak da böyle şey yani işçiliği var.
Tam böyle çeyizlik gibi değil mi?
Hı hı. Yeni gelmiş. Çift kişilik nevresim takımları iki bin beş yüz T L'ymiş. Bak şu rengine bak, bayıldım.
Bu rengine bayıldım.
Şöyle bir rengi var, bir de mavi var yukarıda. Bunu gösterebileceğim mi? Tepede.
Gösterdim.
Bir de şu krem rengisi var. Bunlar yeni gelmiş. Çok güzel. Harika. Şöyle açını da koymuşlar.
Şu da şey mi? Yatak örtüsü mü?
Hmm. Bak şu yatak örtüsü. Bunun fiyatı var mı? Ne kadar?
Kutusu şurada.
Tamam, kutusuna bakarız. Şu değil mi?
Hı hı. Onun farklı rengi yani.
Bir dakika. iki bin lira.
Evet, iki bin liraymış.
Bu krem rengi. Bu da böyle e, pudra rengi gibi.
Aynen, pudra rengi.
Şu da çok güzel. Şuna bayıldım.
Onu da yazıyor bak fiyatı.
bin yedi yüz lira. O da nevresim takımı değil mi? Tabii.
Hı hı.
Hmm, güzel şeyler gelmiş.
Çarşafı içinde volanlı yastık kılıfı var.
Hmm, çok güzel. Bak şurada yeni koleksiyon diyor. Şu tepedeki.
O da bin yedi yüzmüş. Şu.
Hmm.
Bu bin yedi yüz. Şu da bin yedi yüz.
Tamam. Bu da bin yedi yüz. Hepsi bin yedi yüz.
Şunu çok beğendim.
Şu. Çok güzel. Baksana şunun güzelliğine. Karaca'nın nevresimleri. Örtüleri de indirime girmiş. üç bin beş yüzden iki bin dokuz yüz doksan dokuza inmiş. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Yalnız bunlar tam çeyizlik değil mi?
Tam çeyizlik. Çok da güzel rengi var. Başka renkleri de var mı? Var. Bak.
Var.
Şurada mint yeşili.
Bu da şöyle beyaz.
Hmm, bak sade bunlar e, üç bin.
üç bin.
Bunlar daha e, kumaşı farklı bunların. Baksana çok güzel. Tam çeyizlik bunlar. Bak bu da arkadaşlar sekiz parça çeyiz seti alana mikrofiber yorgan yastık hediyeymiş. Bunun fiyatı da e, şurada krem rengisi de var.
İşte yazmıyor mu? <laughs> O başka modelmiş.
Bakın. Hmm, o başka mı?
Tamam, şöyle gösterelim. Fiyatını önce yazarız.
Aynen, bulamadık fiyatını da. Bunun fiyatı ne kadardı? Tamam, teşekkür ederiz. altı bin liraymış bunun fiyatı. Bir de zaten hediyeleri de var.
Hı hı, sekiz parça artı bir de bu hediyeler var.
Onu yorgan ve yastık. İş bak.
Altılı mı?
Altılı galiba bu tabii. Altılı da var var, şunda var.
Ama hiçbirinde etiket yok. Hı.
dört yüz lira bu altılı bardaklar. Gayet de güzel. Bayıldım bunların modellerine. İlk defa görüyorum burada bunları. Onlar da dörtlü.
iki yüz.
elli liraya geliyor onların tanesi.
Altılıymış anne bu da.
Altılı. Fiyatları neydi? Bakalım etiketli olan hangisi?
Hiçbiri.
Neyse yok.
Ama ben şekillerini bir göstereyim.
Sen bir göster. Onlar çok güzel.
Çay bardağı gibi.
Hmm, Madame Coco'nun bardaklarına benziyor.